Kanser taramaları e, basından, internetten duyduklarım, çevremdeki hastalardan gördüklerimle bilgi sahibiydim. Ama kendim yaşadım. İşten geldim. Tesadüfen e, televizyonu açtım. Orada bir kadın programında kanser konuşuluyordu. Sunucu e, bir çağrıda bulundu. O çağrı beni çok etkiledi. Ne olursunuz dedi, yılda bir kere simir testinizi yaptırın dedi. Uzun süren bir şey değil bu dedi. O sizi yakalamadan e, biz onu yakalayıp atalım. Ertesi günü ben gittim, Ketem'e gittim. Hayatımda da hiç simir testi falan yaptırmamıştım. Hiç korkmadım. Hiç korkmadım. Aslında ben yoktur bende bir şey diye ama ne olursa olsun illaki yaptıracağım diye gittim. İşte sonuçlar çıktı ama benim umduğum gibi gelmedi. Umduğum gibi gelmedi. Artık kanser aşamasından önceki son aşamadaymışım ben. Bir sonraki evre kanser aşamasıydı. Doktorumun verdiği bilgilerle konuşuyorum. Çok üzüldüm. Oğlumun bana ihtiyacı var dedim. Ben yaşamalıyım dedim. Ben bundan kurtulmalıyım dedim. Görmezden gelmedim. Asla gelmedim. Çünkü benim çocuğumun bana ihtiyacı var. Tabii ki tedaviye başladık. Doktorlarım, bütün sağlık çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Hepsi de çok güzel ilgilendiler. Hemen yatışımı yaptılar. Ameliyatımı oldum. Ameliyatım başarılı geçti. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çok şükür şimdi on sekiz yirmi sene oldum. üç aylık, altı aylık, yıllık kontrollerim sürekli yapıldı. Şimdi artık kontrola da gitmiyorum. <laughs> Doktorum artık tehlikeyi atlattığımı, korkulacak bir şey olmadığını söyledi. Taburcu olup çıkarken Ümran Hanım dedi, Allah'ın çok sevgili kuluymuşsunuz dedi. O kötü hastalık dedi bizi yakalamadan, seni sizi yakalamadan biz onu yakaladık attık dedi. Ben de bu sözü söylüyorum bütün herkese. Lütfen geç kalmadan, çok geç olmadan gidin birer simir testinizi, tetkiklerinizi mutlaka yaptırın. Sağlık kuruluşlarına giderek ücretsiz olarak bu testlerinizi yaptırabilirsiniz. Kaçmayın, memografi, simir testi mutlaka yaptırın.
Düzenli taramalar sayesinde ciddi hastalıklar erken aşamada tespit edilebilir, tedavi süreci için ihtiyaca yönelik önlemler alınabilir. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.